Olayın merkezi yine Esenyurt. Esenyurt'ta bir genç günübirlik evde tartıştığı ağabeyini ruhsatsız tabancayla ağzından vurarak öldürdü. Olayı inkar eden genç ikinci sorgulamasında ağabeyini öldürdüğünü itiraf etti. Olay pazartesi günü saat yirmi üç kırk beş sıralarında Esenyurt Üçevler Mahallesi'nde günlük olarak kiralanan bir apartman dairesinde yaşandı.
Dün akşam e, tabanca sesi duyduk yine.
Edinilen bilgiye göre apartmana önce Serkan G.
Ondan sonra e, biz çıkıyoruz yardıma, şeye duvara vurma sesi duyduk.
ve sevgilisi I Y geldi. Bir süre sonra ise Serkan G'nin kardeşi Davut G. ve amcaoğulları Metin A apartmana geldi.
Şaşırdık, ne oldu, kavga var diye çıktık.
Dört kişi bir süre eğlendikten sonra aralarında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı.
Ondan sonra arkadaş bağırıyor ambulans çağırın diye. Ondan sonra biz de sakin ol çağırıyoruz dedik.
Bunun üzerine Serkan G.
Adam tabancayı aldı, kafasına dayadı.
kardeşi Davut G'den gitmesini istedi.
Dedi ama kafası diyor, kafasına sıktı diyor, bağırdı.
Tartışma daha da büyüyünce Davut G. yanında bulunan tabancayla bir el ateş etti.
Evet, elindeydi silah ama çekmeceden aldı, gördük. Üç kişi vardı.
Hı hı.
Biri de aşağıda, kız zaten aşağı indi, bağırdı. Dedi ben bir daha o yukarı çıkmam diye bas bas bağırdı. Evet, aşağı indi kız, aşağı indi. Kız bağırıyordu, çok kötü bağırıyordu.
Ambulansçının sesini duyduk. Sadece bir genç çıktı cama, ambulans diyerekten bağırdı.
Evet.
Onun sesini duyduk. Onun sesinden hariç başka bir şey duymadım.
Yani Heh, buraya gelen buraya Hı hı.
Bilmiyorum ne olduğunu bilmiyorum. İçeride görmedim. Gelen gidenler oluyordu. Telefonlarla geliyorlardı. Telefondan adresinden geliyorlardı.
Hı hı.
Ee, o şekilde tanık oldum. Başka da bir şey olmadı.